Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün salonumuzun detaylı temizliği var. Ona başlayacağım. Aynı zamanda bir de kargo bekliyorum. Çocuklar için internetten alışveriş yapmıştım. O gelecek. Aradılar, birazdan gelirler. O esnada da ben buraya bir fikir düşündüm. Yani ne yapacağım, nasıl edeceğim, neyi nereye koyacağım bir düşünmek istedim. Burası salon, burası avantgard mobilyalarım var. Burayı dönüştürmüştüm. Yani dönüştürdüm dediğim bu koltuklarımı ben kaplatmıştım. Normalde bunlar Ankara mobilya, eski Ankara mobilya. Ben işte videoda şu an hani renk olarak çıkıyor mu bilmiyorum ama bej renk, taytüy denilen kumaş yapmıştım. Memnunum, güzel. Yapan ustamızın ellerine sağlık, çok güzeldi. Burayı yerleştireceğim fakat şu masayı ben şuraya koymak istiyorum arkadaşlar. Şu koltuğu da masayla yer değiştirmek istiyorum. Bana fikirlerinizi söylerseniz sevinirim. Nasıl olacak, nasıl edecek. Şu küçük olanı da hemen yani şununla yer değiştirmiş olacağım. Öyle düşünün. Masa burada nasıl olur? Daha önce kullanmıştım. Fena olmamıştı. Biraz yer değişikliği iyi olur. Aynı şeylerden ben çok çabuk sıkılan biriyim. Değişim iyidir, güzeldir. Hani insanın içini açar. Değişiklik güzel olur. Hazır çocuklar da uyumuşken burayı bir halledeyim istedim. Şimdi ben burayı bir yerleştirmeye başlayayım arkadaşlar. Dediğim gibi o esnada kargom gelecek. Muhtemelen bu videoda olur. Neler aldığımı görürsünüz. Ben işlerime devam edeyim. Sonrasında görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, salonumuz bu şekilde yaptım. Böyle yerleştirdim. Bakın masamız burada oldu. Koltukları böyle yaptım. Büyük olanı karşıya aldım. Küçük üçlü olanı da, tekli olanları da böyle yan tarafa aldım. Halımızdan bahsedeyim. Halımız kışlık bir halı. Kışın bunu seriyorum. Yazın tamamen krem. Biraz daha ince yapıda bir halı seriyorum. Simli çok güzel bir halı. Rahmetli babaannem hediye etmişti bana ev aldığımızda. Gayet memnunum ondan da. Kendi zevkimdi. Kendim seçtim. Kendisi aldı bana. Buradan Allah rahmet etsin diyorum. Kendisini her seferinde anıyorum. Şöyle tekrardan göstereyim.
Sizler nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Değiştirmemi istediğiniz bir şey varsa bana söyleyin. Hemen yerini değiştirelim. Sizlerin fikirleriniz benim için de önemli. Şimdilik bu şekilde oldu. Sıkılınca tekrar değiştiririz. Bakalım günün sonunda neler yapacağız. Evet arkadaşlar, kargomun geleceğini söylemiştim. Hemen geldi ve sizlerle birlikte açalım. Minycity'nin sayfasından alışveriş yaptım. Bu ikinci alışverişim. Gayet memnunum. Çocuk ürünleri satıyorlar. Bu ikinci parti alışverişim. Ben YouTuber arkadaşlarımdan görmüştüm. Denedim. Memnun kaldım ve dediğim gibi ikinci de sipariş ettim. Çok fazla bir şey almadım. Sadece birkaç parça aldım ama yine bunlardan da memnun kalacağımı biliyorum. Gözde ve İlayda için aldım. Hadi gelin hep birlikte açalım neler varmış. Ve evet, kızlarımın cicileri, ablaları. Bakın şundan başlayayım. Bu krem rengi bir triko. Gerçekten çok güzel. Tam kış mevsimine uygun yumuşacık ikili takım pantolon ve bluz şeklinde. Gayet güzel. Bunu İlayda için aldım. Şurada yine bir taytımız var. Kızlar artık yavaş yavaş büyüyorlar ve kardeş kavgaları başladı. Artık birinin ne varsa diğerinin de aynısından olması gerekiyor. Bunu ikisinin aynı aldım. Aynı model aldım. Kalıpları tam geliyor arkadaşlar. Bu arada bazı modellerde biraz oynama oluyor. Onun harici kalıpları tam geliyor. Ama yine de tereddütünüz varsa birkaç beden büyük de alabilirsiniz. Bakın bu da bir triko. Kalın. İçi bu şekilde. Bakın. Şöyle. Gayet güzel. Bu da leopar desenli bu sene biliyorsunuz. Benim kızlarım da eksik kalmasın. Kalın bir kumaş. İçi bu şekilde. Tok bir kumaş. Böyle sünecek bir şeye benzemiyor. Bu da böyle arkadaşlar. Aldık. Memnun kalacağımızdan eminim. Sizlere de tavsiyemdir. Denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi bakın Minycity'den aldık. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben evimi yerleştirmeye devam edeyim. Sonrasında sizlere göstereyim. Siz de bana fikirlerinizi, yorumlarınızı söylerseniz yer değişikliği yapabilirim arkadaşlar. İlayda.
Efendim.
İlayda. Neredesin?
Buradayım.
Neredesin?
Buradayım.
Hani göremedim. Aa, buradaymış. Ne yapıyorsun?
Dergi yapıyorum.
Öyle mi? Aa, trafik lambaları ile ilgili broşür mü var elinde? Aa, çok güzelmiş. Benim de sana bir sürprizim vardı. Daha doğrusu babanın sana bir sürprizi varmış.
Göster bakalım.
Baban sana bak ne almış.
Ne almış baban sana?
Kıyafet.
Hayır, çiğ köfte almış baksana.
Çiğ köfte. Bakabilir miyim?
Evet. Gösterelim mi çiğ köfteleri? Yiyelim mi?
Evet.
Haydi o zaman veriyorum çantayı. Hop bakalım neler varmış. Aç bakalım.
Çiğ köftenin şaşkın mısın?
Evet. Nasıl kandırdık ama seni?
Bu kıyafet.
Nasıl kandırdık ama seni? Neler varmış içinde? Aç bakalım. Beğenecek misin acaba? Evet. Başka ne varmış? Aa, burada başka bir tane daha varmış. Onu da verelim. Bak.
Bu ne?
Bak. Aa, boş muymuş o? Bak bakalım neler almışız sana. Sürpriz. Beğendin mi sürprizimizi?
Ben bunu giymek istiyorum.
Evet, o çok güzel. Bugün onu giyelim, tamam mı?
Tamam.
Sen diğerlerine de bak hadi.
Ben şunu katlayayım da bakayım.
Tamam. Evet.
Bu gözlerin mi?
Evet, biri Gözde'nin, biri senin. Mickey Mouse'lu. Minnie Mouse, Mickey Mouse.
Benim iki aslım nerede?
Evet. Sen çok seviyorsun onu değil mi?
Ha? Tamam da benim iki aslım nerede bu gözlerim?
O da orada, o da orada.
Ah. Şunu da katlayayım.
Evet, o da pantol. Çok güzel. Çok güzel. İlayda çok beğendi.
Ben bunu yarın giyeceğim.
Evet, hadi katla bakalım. Hepsini beğendiysen. Hı hı.
Bu küçük gözlerim mi?
Evet, biri Gözde'nin, biri senin, sürekli kavga ediyorsunuz diye ikinize aynı model aldım, biliyor musun?
Biliyorum.
Hep kavga ediyorsunuz. Evet, bak o da seninki, gördün mü? Evet, onu da katlayalım. Evet, o da bluzimiz. O da çok güzel. Önünde fiyonk var. Aferin, benim kızım katlamayı da öğrenmiş.
Evet, çok güzel. Beğendin mi İlayda?
Evet.
Evet, artık okullarda başladığına göre bunları her gün değişik değişik giyebilirsin.
Şimdi dergimi göstereceğim.
Evet, hepsini değişik değişik giyebilirsin, öyle değil mi?
Evet. Şimdi dergimi göstereceğim.
Evet, göster bakalım onda ne varmış?
Ağaç. Bir tane ağaç. Bir tane de yaprak. Işık. Bir de bu da ışık. Bu ne?
O da lamba göstergeleri.
Lamba göstergeleri.
Yani levhalar.
Ben şimdi bunları çıkartmaya göstereceğim.
Evet, sen şimdi kendin oyna. Biz de diğer işlerimizi halledelim ve sonra görüşelim, olmaz mı?
Olur.
O zaman arkadaşlara sen veda edebilirsin.
Görüşürüz.
Görüşürüz İlayda. İlayda, nereye geldik?
Markete.
Evet, ne alacağız marketten?
Yiyecekler.
Yiyecekler, sular değil mi? Su da alalım mı içmek için?
Evet.
Tamam, alalım, hadi gidelim bakalım.
Anne bak.
Evet.
İçinde bunun şeker de var.
Aha.
Günlük değil mi bunlar?
Bugün burası çok kalabalık değil mi İlayda?
Ne?
Burası çok kalabalık.
Evet.
Hafta sonu olduğu için böyle galiba. Alışveriş yapıp eve dönelim değil mi?
Evet. Peki bu ne?
Tatlı.
Evet.
Ama daha tatlı yemeye gideceğiz değil mi? Hadi gidelim bakalım. Buradan çıkalım, tatlıcıya gidelim, tamam mı? Hadi bakalım.
Ama daha babam et almıyor. Ama et almadı ki.
Alsın gidelim, tamam mı?
İlayda ne geldi sana?
Tatlı.
Waffle mı geldi?
Evet.
Ye bakalım hadi. Nasılmış bir bakalım buranın waffle'ına, değil mi?
Bir böyle bir de böyle hazırladık arkadaşlar. İki çeşit, hem onun tadına bakacağız hem onun. Yanında çaylarımız da ikram. Şöyle iki tane.
Nasıl İlayda, beğendin mi?
Beğendim.
O zaman afiyet olsun bize.